Bir gece derin uykudayken korkunç bir çığlıkla fırladım yatağımdan. Hemen koşup kristal küreme baktım. Her şeyi görmeye çalıştım. Gördüklerim gerçekten dehşet vericiydi. Cin kutusu yavaşça açılıyor, açılıyordu. Scooby Doo'nun 13 hayaleti

Çok korkunç bir yer. Ne istiyorlar? <laughs> Oradan çıkmak istiyorlar. Biz de onlara yardım edeyim. Niye? Onlar dünyanın en kötü kalpli hayaletleri. Bizden nefret ederler. Ama onları kutudan çıkarırsak bizi severler. Kahraman olacağız bize. Hediyeler, yiyecekler verecekler. Ama kutuyu açamayız ki. Kutuyu ancak insanlar açar. Yani biz insan değiliz. Biz hayaletiz değil mi dostum? Evet çok haklısın. Ama kutuya biraz kulak ver. Bu işaretin anlamı buraya doğru gelen insanlar oldu. Kutuyu onlar açacaklar. <laughs> Nasıl emin olabiliyorsun? <laughs> Çünkü bu gelenler dünyanın en aptal insanları da ondan. <laughs> evet takım geldik sayılır. Onolulu Hawaii. Vay canına, kumsalda güneşlenmek için sabırsızlanıyorum. Tekrar bak Lindberg! o kum değil, kar. Söylesenize, Hawaii'nin yerini kim değiştirdi? Hawaii, oh, bekle ben bek, geliyorum. Hawaii, oh, seni seviyorum, seviyorum. Scooby, kılavuz kaptan sensin. Hololulu haritası nerede? Anlarım. Ee, i̇şte burada. Scooby! Bu Himalayaları gösteren harita. Himalaya, Honolulu. Arada ne fark var? Yaklaşık 10 bin kilometre kadar. Aa? Ahmaklar iyice yaklaşıyor. Peki burada durmalarını nasıl sağlayacağız? <laughs> Şapkadan eski numaralarımızdan birini çıkararak tabii. <laughs> İkinci motor durdu. Panik yapmaya gerek yok. Scoop, ikinci motor hala çalışıyor. Şimdi panik yapmanız tam zamanı Scoop. Sanırım başımız büyük dertte. Evet artık herkes kendi canını kurtarsa. Deradi bal. Oh, utanç verici. Bu şeyi hemen buradan uzaklaştır.